Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz.
Göktürk yapma ya.
Arkadaşlar bugün size Bim'den aldığım bazı aydınlatma vesaire dekorasyon şeylerimi göstereceğim.
Neden? Gösterdim.
O zaman başlayalım. İlk olarak bununla başlayacağım bu sefer.
Tamam.
Çünkü daha önce e, bunu çekmeden önce videolar çektik. Olmadı. Göktürk sürekli sorun yarattı. Olmadı. Çünkü sürekli bir sorun çıktı. Şuradan Efe bakıyor. Bunu aldık arkadaşlar.
Yapacağım ya.
Zürafa şeklinde bunu kardeşime aldım.
Evet.
Odasına aydınlatma olarak ledli şu şekilde sarı yanıyor ışıkları.
Evet.
Bakın. <laughs> İncele incele şey yapıyorum.
Düşündür. Apasındır.
Evet, bunu gösterdim.
Apasındır.
Bunu buraya koyalım hatta, bak böyle. Nasıl olur?
Güzel.
Evet, sonra
Evet, çok kötü bir prodüksiyon ekibimiz var. O da ben.
<laughs> neyse. Şimdi iki tane de mum aldım bu şekilde.
Evet.
Vanilya kokuyor.
Hadi.
Üzerinde şöyle şekilde kaktüs resimleri şeyleri var.
Nereye tutuyor? Gitti.
Ee, bu şekilde iki farklı şeyi var. Ya göstereceksin.
Verir misin anne?
Sonra bir videonun anlamı kalmayacak.
Yok yok sen oku.
Bu şekilde içindeki mum beyaz ve kokulu mum. Bu beyaz, bu turkuaz.
Turkuaz.
<laughs> Ve sonra en sevdiğim kısmına gelelim.
Evet.
Evet, çok ünlü. Evet, bu. Kaktüslü bir e, led aydınlatma aldım.
Ben de bakayım ki.
Şöyle açalım.
Ay.
Ama çok güzel gözükmüyor mu ya?
Evet. Kaktüs herhalde o.
Benimkini diyor musunuz?
Yok, çiçek.
Çiçek mi?
Benimkini diyor musunuz?
<laughs> İnandı. Evet. Bu şekilde bence çok güzel gözüküyor bak. Şöyle falan.
Bu benim olsun.
Güzel.
Ee, bu var. Ee, bu da pille çalışıyor bunlar ikisi arkadaşlar. Normal e, pille.
Ve bir de bunları video çekerken arka plana koyabilirsin. Güzel duruyor.
Böyle. Önceden, ön, önceki videomuzda
Ama çok belli olmuyor. Neyse.
Bir ayarlanır o.
Devam edelim. Zaten bir tane kaldı.
yapmıştı ama başta yapmıştı.
Bunları böyle koyalım. Bak çekil bir Göktürk. Şunu şuraya koyalım.
Güzel.
Bak şimdi bunu da buraya koyalım.
Arkadaşlar beni doğdunuz mu arkadaşlar?
Ama size video şeyi. <laughs> Sonra e, bu şekilde bir lip balm aldım.
Arkadaşlar beni doğdunuz mu?
Dışı kaktüsü.
İpben nerede ablam?
Ama sırf deseninden aldım, biliyor musun?
Annem bundan nerede?
Yoksa bir sürü lip, lip balmım var.
Benim oyuncaklarım geldi dönüştü.
Ama sırf deseni için şu güzelliğe bakar mısın? Ne kadar tatlı. Bence kaktüs çok tatlı.
Benim de oyuncaklarım var.
Bence de.
Ben, ben, ben size
<laughs> Ben
Buraya montaj <laughs> ekleyeceğim.
oyun ci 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 yazasın.
Ee, bu şekilde bu da e, vanilya kokuyor.
Benim hayatımı unutmayın.
Hindistan cevizli bir tane şey hatta sürelim. İşte. Aslında ben o kadar çok lip balm kullanmıyorum. Bunu sırf görünüş için aldım.
Bu tarz.
Lip balm ne?
Arkadaşlar
Lip balm.
Aydınlat insanlar, ben bilmiyorum mesela.
ödüldüğümüzde oyun oynamayı.
Sen yapmıştın.
Anlatamam. Evet. Ha, son bir tane kaldı, onu unutuyorduk.
Ablam bana yaptı o
Ne?
Aydınlatma.
o alışveriş patlatı
Ha, aa, evet.
Şimdi en güzel kısmına geliyoruz.
bana güzel bir şey aldı.
Hazırsanız. Şöyle yapıyorum.
Bundan çıkmadı.
Evet.
Aa, buraya iyi bakmanızı istiyorum.
Güzel bir şey.
Şimdi arkadaşlar normal e, açma yerinden beyaz ışığı açamıyorum.
Bir önceki dudağımızda biraz izlediysiniz.
Bakın.
Evet. Niye mi? Şimdi göreceksiniz.
Biraz eliyi açamıyormuş ablam.
Evet. Şu kumandayı görüyorsunuz. Her şey her şey işi görüyor.
Ve duyan diyor.
Şu kumanda her işi görüyor. Şimdi arkadaşlar buradaki yeşil on tuşuna bak bastığınızda açılıyor.
Evet. Hayır.
Hatta dur, beyaz beyaz yapmak için şu V'ye basmanız gerekiyor. Ee, sonra arkadaşlar e, kapatmak için de yine şuradaki off kırmızı düğmesi, düğmesine basınca kapanıyor. Ona basınca açılıyor.
Evet.
Görüyorsunuz, kumandadan yapıyorum her şeyi. Burada kimse yok. Ee, burada renk değiştirebiliyorum.
Buradan nerede?
Yeşil, mavi, mor, turuncu, sarı, mavi, yeşil, mor.
Ve renklerin tonları da var.
Evet ve şu şekilde yaptığınızda kendi kendine ışık değiştiriyor. Bir dakika. Evet, burada yavaş ışık değiştiriyor bunda. Yavaş renk değiştiriyor. Bunda birinde hızlı değiştiriyor. Ve burada biraz daha hızlı değiştiriyor. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın.
Gel.
Sizleri seviyorum. Hadi bay bay yapalım hepimiz.
Bir, biraz
Bay bay.
Bay bay.
ben.